Ankara İl Emniyet Müdürlüğü önündeyiz şu an. Görüyorsunuz buralar perişan. Biraz sonra göstereceğim yerler daha da vahim. Üst geçitin halini görüyorsunuz. Araçlar.
Aa, bomba buraya düşmüş Okan.
Evet. Araca bak abi ne hale gelmiş. Askeri helikopterin attığı bombanın düştüğü yerdeyiz şu anda. Aracı görüyorsunuz yanmış vaziyette.
O değil de şey yapalım, gelin şu duvardan atlayalım da nasıl gidelim.
Duvara giden kadar gelsene oğlum, sen duvardan.
Ya nasıl? Adam diyor akşam buraya düştü ya.
Oraya düştü la oraya.
He adam. Ya lan buradan geçsene. Nerede? Aa buradan. Oğlum çamur olmasın ayaklarımız ya.
Şu an haline bak ya.
Vallahi daha sıcak araba.
Bombanın düştüğü yer tam buraya düştü abi.
Allah Allah.
Bomba tam buraya düştü.
Şu an haline bak ya.
Kaç tane araba var baksana.
Kaç tane araç var ya harbiden. Ağacın haline bak. Bombanın tam düştüğü nokta burası.
Yok abi, orada işimiz yok, böyle gidiyoruz. Hadi hadi.
Ya sikerim bir.
Abo şuranın haline bak.
Terörün haftasında var. Terörün haftasında var. Evet. Buna var ya bak sana söyleyeyim mi? dört beş metre derinlik şu anda.
Var, rahat var abi.
Neredeyse on dört on beş.
Başkan ağaçlara baksana.
Ağaçları görüyor musun abi? Ağaçlar Abiler bir şey demiyor mu onlar?
Böyle bir şey yok ya. Kim nedir ya?
Haberleri yok mu?
Son durum bu. Bu vatanı hiç kimse bölemez. Ne mutlu Türk'üm diyen.